Watsons valizi.
Selam, Watsons valizini açıyorum. Açarken de nasıl aldım vesaire diye anlatıyorum. Valizin içinden çıkanlar da beni inanılmaz mutlu etmedi. Onu da baştan söyleyeyim. Etkinlikte bavulu alabilmek için de iki yüz kişiden biri olmanız gerekiyor. iki yüz kişinin içinde olsanız bile gereken şartları sağlamadığınız takdirde valizi alamıyordunuz. Son bir yıl içinde alışveriş yapmanız gerekiyor. Kartınızın da bir yıldan fazla aktif olması gerekiyordu. E peki benim nasıl haberim oldu? Tamamen tesadüfe Reels'lerde Watsons'ın kendi hesabından bu etkinliği gördüm. Ve gördüğümde tarih ayın onuydu. Bu etkinlik de on birinde olacaktı. Aynı zamanda on Ekim'de benim doğum günümdü. İnanılmaz keyifli olabileceğini düşündüm. Bir de hem kendime doğum günü hediyesi gibi diyerek çadırı vesaire alıp koşup gittim. Akşam on buçuk olmasına rağmen insanlar sandalyeleriyle, battaniyeleriyle falan filan gelmişti. Ben de çadırımla gitmiştim. Bir tane bir yer buldum. Oraya çöktüm. İnsanlarla sohbet ettim vesaire derken inanılmaz tatlış bir ortam oluştu. Ha, eğlenceliydi. Sefalet gibi gözükebilir. Belki aranızda şey diyenler olur. Yok artık ya falan filan ama aşırı eğlenceliydi. Yani bence herkes böyle bir şey yapmalı. <laughs> Çünkü mesela asker gibi biri mesela lavaboya gidecek, diğerine söylüyor. Benim yerim burası, ben lavaboya gidip geliyorum hemen. Ya da işte acıktıysak nöbetleşip gidiyoruz falan. O kadar <laughs> komikti ki. Neyse geceyi bir şekilde herkes orada atlattı. Artık sabah oldu, gün ağardı vesaire derken bir baktık sıraya kaynak yapan birkaç kişi gelmiş. Birkaç kişi dedim de beş kişi. Oradaki herkes artık birbirini tanıdığı için biz bunların yanına gittik, dedi ki lütfen böyle şeyler yapmayın. Onlar da anlamadılar. Sonra minnacık bir tartışma çıktı. <laughs> İşin komik yanı şu. Biz orada gece boyu o kadar böyle samimi olmuşuz ki herkes aile gibi birbirini savunuyordu. Tamam, ben şimdi komik falan anlattım ama işin içindeyken verdiğiniz emek, beklediğiniz saat, üşüdüğünüz dakika aklınıza geliyor ve diyorsunuz ki hayır, kaynak yapamazsın, yani bu kadar basit. Sonra da kız bağıra çağıra dedi ki sadakam olsun sana. <laughs> Öpüyorum canım. Neyse artık. Valizin içindekiler de gördüğünüz gibiydi. Ben öyle bayılmadım. Bu arada tarihlerini de tek tek kontrol edeceğim. Emin değilim. Hepinizin yorumlarını da okuyacağım. Bye.